Birinci soru. Şekilde verilen kuvvetlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bölmeler arası mesafe eşittir. A şıkkı F üç ve F beş eşit büyüklüktedir. Şimdi F üçe bakıyoruz bir birim. F beşe bakıyoruz, bu da bir birim. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. B şıkkı F bir ve F iki farklı doğrultudadır. Şimdi F bire bakıyoruz, bu doğu batı doğrultusunda. F ikiye bakıyoruz, bu da doğu batı doğrultusunda. Dolayısıyla doğrultuları aynı. Farklı demiş, bu yanlış. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı F bir ve F dört ters yöndedir. Şimdi F bire bakalım. F bir doğu yönünde. F dört ise batı yönünde. Yön olarak baktığımızda birisi doğu, birisi batı, ters yöndedirler. Bu ifade de doğru. D şıkkına bakalım. F iki F dördün iki katı büyüklüktedir. Şimdi F ikiye baktığımızda iki birim. F dörde baktığımızda bir birim. Evet. Dolayısıyla F iki F dördün iki katı büyüklüktedir. Bu da doğrudur. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran piyanoya etki eden kuvvetler şekilde gösterilmiştir. Buna göre verilen kuvvetler için özelliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır denmiş. Birinci ifade büyüklükleri. Soldaki on altı Newton, sağdaki on dört Newton, büyüklükleri aynı değildir. İkiye bakalım doğrultuları. Evet. Sağdakine baktığımızda doğu-batı doğrultusunda, soldaki de doğu-batı doğrultusunda, doğrultuları aynı. Üçe bakalım yönleri. Şimdi sağdaki doğuya doğru, soldaki de batıya doğru. Bu batı, bu doğru. Yönleri aynı değil. Dolayısıyla kesinlikle aynı olan doğrultularıdır. Yani iki. Yalnız iki. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki varlıklardan hangisi dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir? A şıkkı ağaçta duran elma. Bu dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. B şıkkı sabit süratle ilerleyen araba. Bu da dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. C şıkkı yokuştan aşağı hızlanan bisiklet. Bu dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Çünkü sürekli hızlanıyor. D şıkkı duvardaki saat. Bu da dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi sürat birimidir? Şimdi sürat hız demek arkadaşlar. Hız yol bölü zamandır. Şimdi yol birimleri uzunluk ölçüleri olacak. Kilometre, metre e, gibi. Zaman ise dakika, saniye gibi. Dolayısıyla C şıkkında bakın metre bölü saniye var. Bu metre bölü saniye bir sürat birimidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. K, L ve M arabalarına ait yol zaman tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre bu otomobillere ait yol zaman grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şıkları incelediğimizde bakın K aracı kalın yeşil renkte, L aracı mavi, M aracı da kesik çizgiyle gösterilmiş. Şimdi ikinci saatte K aracı yüz kilometre, L aracı iki yüz kilometre, M aracı üç yüz kilometre. A şıkkına baktığımızda şimdi K aracı yüz kilometre, bu doğru. Ee, L aracı iki yüz kilometre, bu da doğru. M aracı üç yüz kilometre, şurası doğru, şuraya kadar. Dördüncü saate baktığımızda K aracı yüz elli kilometre olmuş. iki yüz olacaktı. Bakın şurada olması gerekiyordu. Dolayısıyla A şıkkını eleyelim. B şıkkına bakalım. İkinci saatte K aracı yüz kilometre, bu doğru. E, L aracı iki yüz kilometre, bu doğru. M aracı üç yüz kilometre, bu doğru. İkinci saat doğru. Dördüncü saate bakalım. K aracı iki yüz, E, L ve M araçları dört yüz kilometrede. Burası da doğru. Bakın şurada. Şimdi altıncı saate bakalım. K iki yüz, K aracı iki yüz, sonra L aracı altı yüz, M aracı beş yüz. Burası da doğru. Şimdi sekizinci saate bakalım. K dört yüz, L altı yüz, M de altı yüz. Şimdi burada K dört yüz. Evet, şurada bakın ikisi de altı yüz olmuş. Burası da doğru. onuncu saate bakalım. Üçü de altı yüz kilometre olacak. onuncu saatte üçü de altı yüz kilometre. Bu da doğru. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. C ve D'nin yanlış olduğunu şu onuncu saatlerden görebiliriz. onuncu saatlerde her üçü de altı yüz kilometre olacaktı. Bakın C ve D'de farklı verilmiş. Dolayısıyla bunlar da yanlıştır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi kuvvet ile ilgili doğru bir ifadedir? A şıkkı sabit sürat, sabit kuvvet gerektirir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi kuvvet ile ilgili doğru bir ifadedir? A şıkkı sabit sürat, sabit kuvvet gerektirir. Bu doğru değil arkadaşlar. Sabit sürat, sabit kuvvet gerektirmez. B şıkkı cisme etkiyen bileşke kuvvet sıfırsa o cismin hareketi gözlenmez. Bu da yanlıştır. Bileşke kuvvet sıfırsa sabit hızla hareket edebilir. C şıkkı kuvvet sadece canlılar tarafından uygulanır denmiş. Bu da yanlıştır. Mesela rüzgar da var arkadaşlar. Rüzgarın kuvveti dolayısıyla cansızdır. Sadece canlılar tarafından uygulanmaz. D şıkkı cismin hareket yönünü üzerine etkiyen bileşke kuvvetin yönü belirler denmiş. Evet, bu ifade doğrudur. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Bir cisme uygulanan aynı doğrultudaki üç kuvvetin büyüklükleri sırasıyla iki Newton, yedi Newton ve dokuz Newton'dur. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü kaç Newton olamaz? Şimdi iki Newton'luk kuvvet sol tarafa arkadaşlar. yedi Newton'luk kuvvet de sol tarafa. dokuz Newton'luk kuvvet sağ tarafa uyguladığımızda bileşke kuvvet sıfır olur. A'yı bulduk. Daha sonra iki Newton'luk kuvvet sol tarafa, yedi ve dokuz Newton'luk kuvvetler sağ tarafa uygulanırsa burada bileşke kuvvet on dört Newton olur. yedi ile dokuzu toplarız on altı, ikiyi çıkardığımızda on dört. Bakın bu da olabiliyor. Bunların üçü de arkadaşlar sağ tarafa doğru olmuş olsa. Mesela iki Newton, yedi Newton ve dokuz Newton. Bu sefer bileşke kuvvette üçünün toplamı on sekiz Newton'dur. Dolayısıyla D şıkkı da olabilir. Fakat B şıkkı sekiz Newton olamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. sekizinci soru. Aşağıda yatay ve sürtünmesiz bir düzlem üzerinde durmakta olan K cismine etki eden F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetlerinin büyüklükleri ve yönlerini gösteren bir tablo verilmiştir. Buna göre K cismi ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? F bir kuvveti doğu yönünde on iki Newton, F iki kuvveti batı yönünde sekiz Newton, F üç kuvveti batı yönünde yirmi iki Newton, F dört kuvveti doğu yönünde on altı Newton. F bir ve F dört doğu yönünde on iki ve on altı, bunları topladığımızda yirmi sekiz Newton olur. F iki ve F üç de batı yönünde, bunları da topladığımızda otuz Newton olur. Bileşke kuvvet ise otuzdan yirmi sekizi çıkardığımızda iki Newton batı yönünde olur. Şimdi öncüllere bakalım. bir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Evet, bu doğru. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altında olur. iki Newton'luk batıya doğru. İkinci ifadeye bakalım. Batı yönünde hareket eder. Evet, bu da doğru. Üçüncüye bakalım. Dengeleyici kuvvet doğu yönünde iki Newton büyüklüğündedir demiş. Şimdi bileşke kuvvet iki Newton batı yönündedir. Bunun dengeleyici kuvveti ise arkadaşlar iki Newton büyüklüğünde doğu yönünde olmalıdır ki dengelensin. Dolayısıyla bu üç ifadenin üçü de doğru olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. K, L ve M araçlarına ait yol zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu araçların süratlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Grafikleri incelediğimizde K aracı dört saniyede altmış metre yol almış. Bunun saniyedeki hızı altmışı dörde böldüğümüzde on beş metre bölü saniye olur. L aracı dört saniyede kırk metre yol almış. kırkı dörde böldüğümüzde saniyedeki hızı on metre bölü saniyedir. M aracı da dört saniyede seksen metre yol almış. sekseni dörde böldüğümüzde yirmi olur. Bunun hızı da yirmi metre bölü saniye. En hızlı olan, daha doğrusu hızı en fazla olan M aracı, daha sonra K aracı, en son olarak da L aracı. Sıralamamız M, K, L şeklindedir. Doğru cevap A şıkkıdır. onuncu soru. Sabit süratle giden otobüslerden L, K otobüsü ile şekil birde gösterilen A noktasında karşılaşıyor. M otobüsü ile ise şekil ikide gösterilen B noktasında yan yana geliyor. Buna göre otobüslerin süratlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Şekil bire baktığımızda L aracı iki yüz metrelik yolu, K aracı da dört yüz metrelik yolu aynı zamanda alıyor. Dolayısıyla K aracı L aracından daha hızlıdır. Yani süratleri bakımından K'nin sürati L'nin süratinden daha fazladır. Şekil ikiye baktığımızda L aracı beş yüz metrelik yolu, M aracı da üç yüz metrelik yolu aldığında B noktasına yan yana geliyorlar. Burada da L aracının sürati M aracının süratinden daha fazladır. Çünkü L aracı aynı zamanda M aracından daha fazla yol almıştır. K L'den büyük, K'nin sürati L'den, L'nin sürati de M'den fazla olduğu için doğru sıralama bu şekildedir. Doğru cevap A şıkkıdır. on birinci soru. Bir cisim sürtünmesiz bir ortamda sabit süratle hareket ederken sürati zamanla düzgün olarak artmaya başlıyor. Sürat artışından sonra yoluna tekrar sabit süratle devam ediyor. Buna göre cismin sürat zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Şimdi cisim sürtünmesiz bir ortamda sabit süratle hareket ediyor. Yani önce sabit süratle hareket ediyor. Bakın şurada olduğu gibi B şıkkında. Önce sabit süratle hareket ediyor. Daha sonra düzgün olarak sürati artmaya başlıyor, artıyor. Daha sonra sürat artışından sonra yoluna tekrar sabit süratle devam ediyor. Evet. Uygun sürat zaman grafiği B şıkkındaki gibidir. Önce sabit, sonra artıyor, daha sonra gene sabit. Doğru cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Aşağıda bir araca ait yol zaman grafiği verilmiştir. Verilen grafiğe göre araç aşağıdaki zaman aralıklarından hangisinde yol almamıştır? Grafiği incelediğimizde iki numaralı zaman aralığında bu araç hiç yol almamış. Bakın gittiği yol sabit duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır.